Samsun'dan misafir ettiğimiz kıymetli hocamız var. Öğretmendir kendileri. Yaklaşık bir haftadır misafir ediyoruz. Tabii geldiğimiz bir yol var. Biz değil, her zamanki gibi bizzat kendileri yorumlarsa bizi daha memnun edecektir. Sizlere de bir bilgi kaynağı olacaktır. Hocam geçmiş olsun.
Sağ olun Engin Hocam.
Siz öncelikle biz sizi tanıyabilir miyiz? Tabii olmadı.
Engin Hocam, ben Emrah Katmerlikaya, Samsun'da fizik öğretmeni olarak bir lisede çalışıyorum.
Evet.
Buraya gelmeden önce sırtımda yoğun bir kas ağrısı, kulunç ağrısı geçmeyen ağrılar yaşıyordum. Aynı zamanda genel bir sıkıntı hali, böyle bir kaygılı durum, yani ruhi yönden biraz gergindim. 6. seans sonunda çok şükür Engin hocamızın katkılarıyla bir rahatlama, genel bir ruh halinde gevşeme hissettim.
Estağfurullah.
Ağrılarımda da bayağı gözle görülür bir azalma oldu. İnşallah daha da azalacağına inanıyorum.
Kaç yıllık bir şikayeti konuşuyoruz kıymetli hocam?
Hocam yani bir 10-15 sene var. Belki daha fazla.
Şimdi 15 yıllık bir 35 yıl.
Evet, yani evveliyatı aynen.
35 yıl.
Evet hocam.
35 yıl kıymetli hocam.
Evet.
Şimdi 35 yıl takdir edersiniz ki hemen bir adra kadar da olmayacak. Biz çalışmalarımız başladı.
Tabii aynen.
Zaten bundan önceki bütün hekim seçeneklerini kıymetli hocamız değerlendirmişti.
Tabii evet.
Halihazırda da bir tedavisi devam etmekte.
Evet.
Bizler de takviye kuvveti olarak çalışma yaptık.
Sağ olsun.
Ama çok kısa sürede çok ciddi yol aldık değil mi hocam?
Kesinlikle çok teşekkür ediyorum Engin hocama.
Çok ciddi. Bizler de teşekkür ederiz.
Kızı Elanur Hanım'a çok saygılarımı sunuyorum.
Eksik olmasın. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun arka planda tabii bizi destekleyen kızımız da var aynı alanda. Kızımızdan da destek alıyoruz artık. Yorulduğumuz noktalarda takviye kuvveti eksik olmasın. Hatta bazen bizden bile iyi diyebiliriz. Genç bir anatomi olsun, enerji.
Boynuz kulağa geçer derler.
Enerjinin bozulmayışıyla da ilgili.
Evet.
Dolayısıyla biz sizi tanımaktan çok mutlu olduk.
Bir mukabele, ben de sizi tanımaktan çok memnun oldum.
Eksik olmayın. Samsun'a, Samsunlulara, ailenize, herkese çok selam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Buradan Samsun'a en kalbi duygularımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Dua ediyoruz Samsun'a. Diyoruz ki herkes sağlıklı, sıhhatli, neşeli olsun. Kalp gözüyle görsün, sevgiyle baksın, saygıyla baksın. Öyle değil mi hocam? Hep üstüne vurguluyoruz.
Evet, kesinlikle.
Maneviyat çok kıymetli.
Aynen, katılıyorum.
Hoşgörü çok kıymetli. Sandığınızdan çok kıymetli. Yani yaşadığınız bu ağrılar, sızılar, endişeler, kaygılar, korkular, bedensel ağrılar, burada aktarmadığımız birçok aklımıza gelmeyen şu an kamerayla ilgili heyecana bağlı değil mi hocam?
Evet.
Buna bağlı size ifade edemediğimiz birçok şeyler maneviyatınızda, sevgiyle bakmanızda, saygıyla bakmanızda çok ilgili.
Ben genel anlamda bir şifa buldum diyebilirim yani. Gayet memnunum, ayrılıyorum buradan. Engin hocama tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Her şey gönlünüzce olsun.
Siz de hocam, sağ olun.
Sizlere de sağlıklı ömürler diliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.